Sevmek zor iştir. Hele seni sevmek yok mu? Sevdanı taşıyamaz bir hamal. Bir çoban güdemez kalbimden. Bir katil öldüremez. Bir hakim yasaklayamaz senin sevdanı. Mesela bir polis soramaz kimlik kontrolünde. Çünkü cevabı yoktur bu sevdanın. Sebebi olmadığı gibi. Gerçek aşklar böyle değil midir? Niyesi yoktur. Gerçekten seven sebepsiz sevmez mi? Mesela niye seversin anneni, babanı, vatanı? Bir cevabı yoktur bu soruların. Sadece seversin ve yeri geldiğinde her şeyini feda edersin. İşte sevgi buna denir. Aşk sevgi ile var olur, sevda ile yar olur. Sevda demişken ne güzel şey sana sevdalanmak. Hercümerç olup her haline yanmak. Senden uzak kalma korkusu yok. Çünkü senden uzak kalmak yok. Resmine de gerek yok biliyorsun. Gözümü kapatmam yeterli seni görmem için. Veya aynanın karşısına geçmem. Bir güzel çiçeğe bakmam da yeter. Güzel bir şarkı dinlemem de. Seni görmek için sana bakmam gerekmez. Güzel olan her şey seni hatırlatır zaten. Nasıl ki bir kalem bir şiiri, bir şiir de bir şairi anlatıyorsa bir yerde, güneşin doğuşu, ayın çıkışı, şimşeğin çakması, yıldızların bakışıyla sen gelirsin aklıma. Hatta bir çakmağın yanmasıyla. Ama zor iştir seni sevmek. Uyurken ya rüyalarıma gelmezsen ne yaparım bilmem. Zaten uyanıkken hep yanımdasın. Belki de bu yüzdendir uykusuzluğum. Uzaklarda aramam seni, hep aynamdasın. Biliyor musun? Saçlarımı hep bozuyorum. Sonra tekrar düzeltmek için aynanın karşısında kendime bakıyorum. Yani kendime baktığımı sanıyorlar. Aslında sana bakıyorum. Yoksa deli derler bana. İnsan hiç kendinden başkasını görür mü aynada? Ya bana deli dediler diye benden kaçarsan? Aman ha, ben aynada saçlarıma bakıyorum. Her sabah seni görme ümidiyle uyanırım. Saçlarımı tararım, en güzel kokuları sürer, en güzel kıyafetlerimi giyerim her sabah. Seni görmediğim her sabah kaşlarım çatık gezerim. Sorarlarsa ne oldu diye her soranı terslerim. Onlara ne senden? Seni yalnızca ben sevebilirim. Zaten senden başka biri gelirse yanıma en çok da onu terslerim. Ben senin için süslenir, senin için giyinir, senin için seni severim.
Onlar ne oluyor ki kendileri için bilirler. Ondandır. Hep kaşlarım çatık, başım önde gezerim. Ve yalnızca seninle baş başa kaldığımda güler, senle baş başayken yalnızlığı severim. Soğuk geceler çatlatırken nasırlı ellerimi, elimden süzülen kanları senin ellerinle silerim. Sonra kirlenen ellerini kendi ellerimle silerim. Ben üşüdüm, sen üşüme, ben yandım, sen yanma. Bir gün beni sevecek olursan üzülme. Ben yine üzülürüm senin yerine. Zaten sen kaldıramazsın benim gibi sevmeyi. Belki de bu yüzdendir benden uzak durma isteği. Cesaret edemiyor olmandır benim gibi sevmeye. Çünkü benim seni sevdiğim gibi beni sevemeyeceğini biliyor gibisin. Benim gibi kim sevmiş zaten? Mecnun'la Ferhat mı? Onların selasını okudum çoktan. Onlar aşka aşıklardı, ben sana aşığım. Kim sevebilir ki seni? Alnını karışlarım seni benim gibi seveni. Sevemez zaten kimse seni. Ne buna izin veririm, ne de seni sevmekten vazgeçerim. Söylesene bana, kim var benim gibi seven, kim var benim gibi seni özleyen? Söyle ya da boş ver bunları.
Beni bırakıp gitme bir yere, gidersen unutursun.
Senin bana olan aşkından bahsedeyim.
Dilerim böyle olmaz. Beni bırakıp gitme bir yere, gidersen unutursun. Dilerim böyle olmaz. Bu havada gidilmez, güneşli günde gidilmez, aslında hiç gidilmez. Bu havada gidilmez, güneşli günde gidilmez, aslında hiç gidilmez. Son günüme kadar, kalp durana kadar, aşk mezara kadar, sakın ha gitme. Son günüme kadar, kalp durana kadar, aşk mezara kadar. Son günüme kadar, kalp durana kadar, aşk mezara kadar. Son günüme kadar, kalp durana kadar, aşk mezara kadar.